Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımıyla TYT, AYT ve KPSS sınavına yönelik Türk İslam tarihi hakkında sizinle çok önemli bilgileri paylaşacağım. Biliyorsunuz Türk İslam tarihi çok geniş bir başlıktır ve bu başlık altında kimlere değineceğiz? Karahanlı Devleti'ne değineceğiz. Gazneli Devleti'ne değineceğiz. Mısır'da kurulan Türk İslam devletleri var. Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti, hatta Cengiz Han İmparatorluğu'nun yıkıldıktan sonra onun yerine kurulan Moğol İmparatorlukları var. Onlara değineceğiz. Hatta da en önemlisi kim olacaktır? Osmanlı Devleti olacaktır. Yani Türk İslam tarihi KPSS sınavının da çok sevmiş olduğu bir başlıktır. TYT ve AYT sınavında da çıkma ihtimali çok yüksektir. Ve bu başlık üzerinde çok duracağız arkadaşlar. Bakalım. Bu başlıkta Türkler İslamiyet'i nasıl kabul etti? Türklerle Araplar arasında ilk mücadele nasıl oldu? Kimin döneminde komşu oldu? Bu gelişmelerin hepsini en ince ayrıntısına kadar sizinle paylaşalım. Evet, elimize kalemleri alalım ve seri bir şekilde başlayalım. Haydi Bismillah diyelim. Arkadaşlar Türk İslam tarihi dediğimiz olay şudur. Biliyorsunuz Türklerin İslamiyet'i kabul etmesiyle başlayan bir olaydır. Evet, şimdi gelelim maddeleri teker teker sizinle paylaşalım. Hazreti Ömer döneminde ilk defa Türkler ile Müslümanlar ne oldu arkadaşlar? Komşu oldu. Biliyorsunuz İslam dünyasının ilk 4 halifesi vardı. Kimlerdi bunlar? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hazreti Ömer İslam dünyasının kaçıncı halifesiydi? İkinci halifesiydi. Ve Hazreti Ömer döneminde Türkler ile Müslüman olan Araplar ilk kez ne oldular? Komşu oldular. Gelelim diğer özelliğimiz. Hazreti Osman dönemi ilk defa Hazarlarla Belencer Savaşı yapılmıştı. Hatırlarsanız bir tarafta Hazreti Osman, diğer tarafta kim vardı? Hazarlar vardı. İki taraf arasında yapılan bir mücadele vardı. Bu mücadelenin adı neydi arkadaşlar? Belencer Savaşı'ydı. Belencer Savaşı'nı Hazarlar kazanmıştı. Hazreti Osman ne yapmıştı? Kaybetmişti. Hazarlar İslamiyet'in Kafkasya'ya yayılmasına engel olmuşlardı. İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel olan da kimdi arkadaşlar? Türgişlerdi. Birazdan da ona değinelim. Evet, Emeviler döneminde Türgişlerle savaşlar yapıldı. İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına da engel olan kimdi? Türgişler. Bakın şuraya yazıyorum. İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel olan kim oldu? Türgişler oldu. Abbasiler döneminde Türkler İslamiyet'i kabul etti. Yani Şuubiye akımı, hoşgörü politikası da diyebiliriz. Türkler İslamiyet'i kabul etmelerinde en önemli etken nedir? Talas Savaşı'dır. Bakın, Şu kalıpları lütfen unutmayın. Sorularda savaş varsa, barış varsa, göç varsa, ticaret varsa kültürel etkileşim olduğunu bil, unutma. Şimdi gelelim Türk İslam tarihinin en önemli savaşlarından biri olan Talas Savaşı'na bir değinelim. Evet, Talas Savaşı'nda neye değineceğiz arkadaşlar? Talas Savaşı'nın diğer adı Atlık Savaşı olduğunu unutma ve tarihte kaç? 751. Savaşın nedeni değil mi? Bir savaş yapılıyor. İlk başta o savaşın nedenini bilmemiz gerekiyor. İşte savaşın nedenleri diyelim. 745 yılında 2. Göktürk Devleti'nin yıkılmasıyla Orta Asya'da siyasi boşluğun oluşması. Yani şöyle düşünün. Bir tarafta kim var arkadaşlar? Abbasiler var. Diğer tarafta kim var arkadaşlar? Çinler var. Bakın hep böyle karşılaştırmamız olacak. İki taraf arasında 751 yılında bir savaş yaşanmış. O savaşın adı neymiş? Talas Savaşı'ymış. Yıllardır matematikte bize şunu öğrettiler. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Hocam bununla ne alakası var? Şöyle. Hocam bizim şurada bir Türk denilen bir vatandaşımız var değil mi? Orta Asya'da benim en büyük düşmanım kimdi? Çin. Çin benim düşmanımın düşmanı mı? Evet. Düşmanımın düşmanı benim neyim oldu? Dostum. O zaman Abbasi kimin dostu? Türk'ün dostu. İşte Türk bu savaşta kime yardım edecek? Abbasilere yardım edecektir. Ve Türklerin desteğini alan Abbasiler Talas Savaşı'nı ne yapacaktır? Kazanacaktır. O zaman Talas Savaşı'nı Abbasiler kazandı. Çin ne yaptı arkadaşlar? Kaybetti. Ben bu savaşta Abbasilere yardım ettiğim için Abbasiler bu savaşta bana neyi öğretecek? İslamiyet'i öğretecek. O zaman savaş varsa kültürel etkileşim var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Unutma. Evet, devam edelim. Hocam Çinlilerin Orta Asya'da egemenlik olmak istemesi, eğer savaşın nedeni nedir diye sorarsa Çinlilerin Orta Asya'da egemenlik olma istemesi, egemenlik kurma isteklerinden dolayı savaşın nedeni olarak da biliniyor. Müslümanların Orta Asya'da İslamiyet'i yaymak istemesi ve o yüzden savaş yaşanıyor ve savaşın sonuçlarında bakalım ne oldu? Abbasilerle Türkler işbirliği yaparak ne oldu arkadaşlar? Çin yenilgiye uğratıldı. Türk İslam tarihi ne oldu arkadaşlar? Başladı. Bu savaş benim için önemlidir. Orta Asya'nın Çinlileşmesine biz ne olduk? Engel olduk. Türkler kitleler halinde neyi kabul edecektir? İslamiyet'i kabul edecektir. Tekrar ediyorum. Abbasilerle Çinler arasında Talas Savaşı yaşandı ve bu savaşı ben kazandım. Savaşın sonucunda Türkler İslamiyet'i kabul etti. Türk İslam tarihi başladı. Orta Asya'nın Çinleşmesi engel oldu. Türkler kitleler halinde İslamiyet'i kabul etti. Burayı anla, unutma. Geçelim.
Not demişiz. Bu savaşta Abbasilere yardım edenler kimlerdi? Karluk, Basmil, Yama, Çil boyları İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyları olarak da biliniyor. Türk-Arap çatışması ne oldu arkadaşlar bu savaş ile? Sona erdi. Artık dostluk ile gelişen süreçler ortaya çıkacaktır. Kağıt yapımı ilk kez Çin dışında nerede üretildi? Semerkant'ta. Semerkant ne olarak biliniyordu? Şehirlerin şahı olarak da biliniyordu. Biliyorsunuz kağıdı icat eden kimdi arkadaşlar? Çin'di. Ve kağıt Çin dışında nerede üretilmeye başladı? Evet söyle bana. Semerkant'ta üretilmeye başladı işte. Bunu unutma. Türkler Abbasilerin ordularında ve devlet yönetiminde görev yapmaya başladılar. Yani Türkler hangi devlet döneminde etkili olmaya başlamışlar? Abbasiler döneminde etkili olmaya başlamışlar. Çinler ne icat etmişti? Kağıdı, barutu, pusulayı, matbaa gibi icatlar Türklerden kim öğrendi? Araplar öğrendi. Biliyorsunuz kağıt, barut, pusula, matbaayı Çinler öğretti. Çinler Türklere öğretti. Türkler kime öğretti? Araplara. Türkler ne zaman Avrupalılara öğretti? Haçlı seferleriyle. Bunlar önemli ifadeler, unutmayın. Gelelim bir diğer başlığımıza arkadaşlar. Bir diğer başlığımız da ne olsun? Türklerin İslamiyet'i benimsemelerini kolaylaştıran etkenler. Biz neden İslamiyet'i kabul ettik arkadaşlar? Bu etkenler nedir? Hocam bunlardan bahsedelim. Şöyle kısacası aslında şuraya da yazabilirim. Şuraya İslamiyet öncesi diyorum, tamam mı? Kısaltma yaptım. Şuraya da İslamiyet sonrası diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle çizdik. İslamiyet öncesinde bizim tek tanrı inançlarımız vardı değil mi? Gök Tengri. İslamiyet sonrasında Allah inancı yok mu arkadaşlar? Var. İslamiyet öncesinde uçmaya cennet diyorduk, tamuya cehennem diyorduk. Hocam İslamiyet öncesinde de cennet cehennem var. İslamiyet sonrasında da. İslamiyet öncesinde kurban kesme geleneği var. İslamiyet sonrasında da ne var? Kurban Bayramı var. Hocam İslamiyet öncesinde Yu denilen cenaze törenleri vardı. İslamiyet sonrasında da arkadaşlar ne vardır? Cenaze töreni vardır. Kısaca bahsedelim. İslamiyet ile gök tanrı dini arasındaki benzerlikler, mesela Kurban Bayramı, cennet ve cehennem. Fetih politikasındaki benzerliği. Hocam İslamiyet öncesinde Türk cihan hakimiyeti diyorduk. Hocam Türk cihan hakimiyeti nedir ya? Türk cihan hakimiyeti güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar tüm dünyaya Türk sancağını dikmekti. Cihat anlayışı neydi? Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar tüm dünyaya İslam sancağını dikmektir. İşte ben bu anlayışa ne diyorum? Cihat anlayışı diyorum. Aile yapılarının benzerliği, şer'i hukuk ile törenin çelişmemesi, yani birbirlerine benziyor arkadaşlar. Abbasilerin Türklere karşı izlediği ılımlı politika, Türklerde de hoşgörü politikası var. Türklerin ticaret vasıtasıyla Araplarla etkileşim içinde olmaları da İslamiyet'i kabul etmelerine neden olmuştur. Çok güzel notumuz var arkadaşlar. Bu notlar hayat kurtarıyor. Sizin de hayatınızı inşallah kurtaracaktır.
Abbasiler Türklerin savaşçı özelliklerinden faydalanmak için Avasım ve Samarra ordugah şehirlerini kurarak buraya Türkleri yerleştirdi. Hatırlarsanız Avasım denilen sınır şehirlerini kuran kimdi? Abbasi halifesi Harun Reşit'ti. Samarra denilen sınır şehirlerini kuran da Mutasım'dı arkadaşlar, unutmayın. Mutasım denilen Abbasi halifesi tarafından da ne kurulmuştur? Samarra denilen ordugah şehirleri kurulmuştur. Bu ifadelere lütfen dikkat edelim, unutmayalım. Evet, gelelim bir diğer sayfamıza arkadaşlar. Haydi. Evet arkadaşlar, ilk başlığımız ne olacaktır? İlk Türk İslam devletleri olacaktır. İlk Türk İslam devletlerinde bileceğimiz ilk devlet tabii ki kim olacaktır? Karahanlar olacaktır. Karahanları eğer bilirsen diğer devletler de zaten kendiliğinden çıkacaktır. Çünkü Karahanlar bazı özelliklerde ilk olma özelliğini taşıdığından dolayı da Karahanlar çok karıştırılıyor arkadaşlar. Evet, kalemi aldım elime ve Karahanlar diyelim. Başlığımız neydi? İlk Türk İslam devletleriydi. Karahanlar 840-1212. Karahanların diğer adı ne olarak biliniyor? Afrasyap oğulları, İlek Hanlar olarak da biliniyor. Karahanlı Devleti nasıl kuruldu? Karluk, Yama, Çil, Basmil boylarının birleşmesiyle Karahanlı Devleti resmi olarak ne oldu arkadaşlar? Kuruldu. Karahanlı Devleti'nin kurucusu kim? Bilge Kül Kadir Han. Nerede kurdu bu devleti? Balasagun'da kurdu ve merkez olmak üzere kurulmuştur. Biliyorsunuz Balasagun eskiden Uygur Devleti'nin başkentiydi. Bu da Karahanların eski Türk devletlerinin geleneklerini koruduğunun göstergesidir. Karahanlar hakkında şunu unutma. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslam devletidir. Arkadaşlar bu bilgi ÖSYM tarafından sorulma ihtimali yüksektir. Unutma, Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslam devleti kim? Karahanlar. Eğer soru bana şunu derse, tarihte İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti kimdir diye sorarsa doğru cevap İtil Bulgarları olacaktır. Tekrar ediyorum. Eğer soru bana derse tarihte İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti kimdir? İtil Bulgarları. Ama Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti derse Karahanlar diyeceksin. Unutmuyorsun, bak önemlidir. İslamiyet'i bunlar kimin döneminde kabul etmiştir? Satık Buğrahan döneminde kabul etmişler. Satık Buğrahan İslamiyet'i kabul ettikten sonra da hangi adı almıştır? Abdülkerim adını almıştır. Unutmuyoruz arkadaşlar, önemlidir. Saltuk Buğrahan İslamiyet'i kabul etti ve hangi adı aldı arkadaşlar bu? Abdülkerim adını aldı arkadaşlar, unutmayalım. Hocam ben bu bilgiyi MEB kitaplarında buldum, önemlidir. Şöyle yuvarlak içine de aldım.
Satık Burahan Türkler arasında İslamiyet'in yayılması için mücadele etti ve bu nedenle El Mücahit, El Gazi ünvanlarıyla da anılan bir hükümdardır arkadaşlar, unutma. Bu devlet en parlak dönemini kimin döneminde yaşamış? Tabii ki Yusuf Hocanız döneminde. En güçlü olduğumuz dönem hangi dönem? Yusuf Kadir Han dönemidir arkadaşlar, unutma. Bunlar Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden ilk Türk İslam devletidir. Aç parantezi şunu yaz. Demek ki bunlarda ulus devlet anlayışı ne olmuştur arkadaşlar? Gelişmiştir. Ebu Nasır döneminde 999 yılında Gaznelilerle işbirliği yaptılar ve bunlar bir tane devleti yıktılar. Bu devletin adı neymiş? Samanoğlu Devleti. Samanoğlu Devleti'ni yıkan kim? Karahanlı ve Gazneli İttifakı. Peki Samanoğlu Devleti yıkıldı. Bu topraklar kime ait olacak? Şöyle diyelim. Canlar şuraya Samanoğulları dedim, tamam mı? Güzel yazalım. Samanoğulları dedik. Samanoğullarına ait olan bir tane toprak var. Mavera Ünnehir, tamam mı? Mavera Ünnehir. Hocam bu toprak kime ait? Karahanlı'ya ait. Hocam bir de Horasan toprakları var. Horasan toprakları kime ait olacaktır? İşte bu da Gaznelilere. Ya da şöyle diyelim. Maveraün bölgesi kime ait oldu arkadaşlar? Karahanlılara ait oldu. Horasan toprakları da kime ait oldu? Gaznelilere ait oldu. Arkadaşlar yine demişiz en parlak dönem kimin dönemi? Yusuf Kadir Han dönemi. Herhalde Yusuf Hoca kendisini çok seviyor. Yine yazmış aynı ifadeyi. Yusuf Kadir Han'ın ölümünden sonra da devlet ne olacaktır? Doğu ve Batı olmak üzere arkadaşlar ikiye ayrılacaktır. Biliyorsunuz İslamiyet öncesinde de Doğu ve Batı denilen yönetim anlayışı vardı. Gelelim Doğu'da kim var arkadaşlar? Tapkaç Buğrahan var. Doğu'da Tapkaç Buğrahan yönetimine Karahıtaylar son vermiştir 1211. Batı'da Ahmet Aslan Han yönetimine de Harzemşahlar son vermiş. Tarih 1212. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eserini kime sunmuş? Tapkaç Buğrahan'a sunmuştur. Bakın Türk İslam tarihinin ilk yazılı eseri olarak da biliniyor ve aynı zamanda Türk İslam tarihinin ilk siyasetname özelliğini de gösteriyor. Şu ifadelere dikkat edelim. Eğer Türk tarihinin ilk siyasetnamesi derse Orhun abideleri de, Türk İslam tarihinin ilk siyasetnamesi derse Kutadgu Bilig de. Karahanların önemli özellikleri bakalım neymiş? Uygur alfabesini kullanarak Türkçeyi resmi dil ilan etmişlerdir. Demek ki bunlarda ulus devlet anlayışı var. Türk İslam tarihinde ilk medreseyi yaptılar ve medresenin adı neymiş? Semerkant Medresesi, yanına yıldız koy. Türk İslam tarihinde ilk medreseyi yapan kim? Karahanlar.
Türk İslam tarihinde ilk kez posta teşkilatını da kuran kim oldu arkadaşlar? Karahanlılar olmuştur. Tekrar ediyoruz. Türk İslam tarihinde ilk kez posta teşkilatını kuran kim oldu? Karahanlılar. Böylelikle haberleşme daha da güzel hale geldi. İlk kez gulam sistemini oluşturdular. Arkadaşlar bu bilgi çok çelişkili bir bilgi. Dikkat edin. MEB kitapları ilk kez gulam sistemini Gazneliler alıyor diye hatırlıyorum. Akademik bilgiler Karahanlılar alıyor. Bence akademik bilgilere baz almamız daha iyi olacaktır. Gulamın kelime anlamı nedir? Bakın gulam kelime anlamı köle demektir. Bu dönemde fethetmiş olduğumuz coğrafyadaki insanları alıyoruz. Bu çocukların fiziksel özelliklerine bakarak da bu çocuklara devlet dairesinde görev veriyoruz. Osmanlı'daki bir nebze neye benziyor? Devşirme sistemine benziyor arkadaşlar, unutmayın. İlk kez burslu eğitime başlattılar. O zaman bunlarda sosyal devlet anlayışı var mı arkadaşlar? Var. O zaman bunlar eğitime ve öğretime önem vermişler mi? Vermişler arkadaşlar, unutmayın. Bunlar ilk kez neyi kurdular? Bir marhane, yani akıl hastanesini yapmışlardır. Semerkant, İsfahan, Buhara, Kaşgar bilim merkezlerinde Türk İslam tarihinin ilk yazılı eserlerini oluşturdular. Mesela Kutadgu Bilig'i kim yazdı? Yusuf Has Hacip yazdı. Divan-ı Lugat-ı Türk'ü kim yazdı? Kaşgarlı Mahmut yazdı. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi, Atabetül Akayık Edip Ahmet Yükneki, Saltık Burhan'a ait olan destanlar var. Saltık Burhan destanı var. Miraç olayı anlatılır arkadaşlar, unutmayın. Kısaca bahsedeyim. Kutadgu Bilig arkadaşlar ilk siyasetname özelliği de gösteriyor. Mutluluk bilgisi anlamına geliyor eser. Divan-ı Lugat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazıldı. Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla hazırlanan bir sözlüktür. Aynı zamanda Türkler hangi coğrafyaya yayılmışsa bu coğrafyayı gösteren haritalar da mevcuttur. Divan-ı Hikmet yazarı kim? Hoca Ahmet Yesevi'dir arkadaşlar, unutmayın. Ve burada da dinin güzelliklerinden bahsediliyor. Atabetül Akayık Edip Ahmet Yükneki hakikatlerin eşiği olarak da biliniyor. Saltık Burhan destanında da arkadaşlar Müslümanlık nasıl kabul edilmiş ona değiniyor arkadaşlar, unutmayın. Bu devletin çok güzel mimari eserleri var. Kimler? Ribat-ı Melik, Ayşe Bibi Türbesi, Tirmiz Sarayı, Balacı Hatun Türbesi, Dağıstan Kervansarayı. Bunlar da Karahanlılara ait olan çok değerli eserlerdir. Evet arkadaşlar, isterseniz burada kalalım. Bir sonraki başlığımızda da kimden bahsedelim? Gaznelilerden bahsedelim. Video fazla uzun olmasın. Sizler de daha iyi anlayın. Evet.
Canlarım ve ciğerlerim, anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım anlattıklarımız sizlere fayda sağlamıştır. Sizlerden çok güzel mesajlar alıyorum. Bu mesajlar için de çok teşekkür ediyorum. Bu mesajlar bana inanılmaz derecede güç ve enerji veriyor arkadaşlar. Sınav sürecinde sizi iyi hazırlamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Sınav sürecinde hepinize başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olarak da kanalımıza sahip çıkabilirsiniz. Ufak bir hatırlatma daha. Kainat Tarihi adında neyimiz vardı? Instagram sayfamız vardı. Merak ettiğiniz her şeyi de bu Instagram sayfamızda bize mesaj atarak da bildirebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.